Merhaba arkadaşlar. Oya bugün nerede? Bugün Macaristan'ın Budapeşte merkezindeyim. Yeni kuzenimle geldim. Size muhteşem bir manzara. Yukarıdayız, kaledeyiz. Evet, alın size Budapeşte manzarası. Harika. Hava bugün kapalı ama olsun. Çok güzel. Şöyle bakayım. Bu da ay gidiyor. Ha, dur ben evet, bu da eski tarihi tramvay. Kestirmeden aşağıya iniyor. Yoksa biz bayağı bir yokuştan çıktık. Ah, çok güzel bir şey ya. Ne kadar eski. Wow. Evet, bugün merdiven, merdiven, merdivenler. Hadi bakalım. Şöyle. Bu da çok güzelmiş ya. Bakar mısınız paralara? Wow. Evet. Çok güzel. Burada muhteşem bir yapı var. Çok güzel, inanılmaz güzel. Wow. Evet. Buraya da dilek paraları atılmış. Ben parça parça video yapıyorum. Onu sonra şey yapacağım. YouTube'a şey yapacağım. Arkaya gitmeyeyim de. Tamam. Tamam, siz kendinizi çekin hayatım. Ben de çok geliyorum buraya.
Aa, çok güzel.
Hani? Çabuk olun. Ay, böyle küçük küçük video yap. Sonra Facebook'a veya Instagram'a atarsın. Hayatım. Buraya, wow, bu çok güzelmiş ya. Bak avcılar, köpekler falan. Görüyor musun? Kesin o avcı. Ya. Matyas Kuta, Strobel Alato. Muhteşem ya. Şu su sesi bile insanın içini açıyor, değil mi? Gel. Biri yeşil, biri kahverengi miydi? Ha, orada bak.